Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ceale salâtel cum'ati min şe'airil İslam ve faradaha ala ümmeti Muhammedin aleyhissalatu vesselam litekûne mükeffireten lizzunûbi ve mudahhireten lil-âthâm. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezîne tekav vellezîne hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zerû zâhiral ismi ve bâtineh. İnnellezîne yeksibûnel isme seyuczevne bimâ kânû yekterifûn. Sadakallahu azim. Değerli müminler, mümin olmanın bir gereği olarak bizler hayatımızı Yüce Rabbimizin vaz etmiş olduğu emir ve nehiler çerçevesinde yaşamaya çalışırız. Helal, haram, günah, sevap kavramları gündelik hayatımızla ilgili tutum ve davranışlarımızı belirleyen en önemli kavramlardır. Evet, konuşurken helal ve doğru konuşmak bizim için önemlidir. Gittiğimiz yer günah mıdır? Aldığımız helal midir? Verdiğimiz caiz midir? Bilmek ve ona uygun bir tutum almak isteriz. Çünkü davranışlarımızın günah olup olmadığına dikkat etmek bizim için bir iman meselesi, dini ve ahlaki sorumluluktur. İşte bugünkü hutbemizde hayatımız boyunca bize kılavuzluk edecek ve bize doğru tutum almamıza yardım edecek iki önemli kavramdan söz etmeye çalışacağım. Aziz müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde günahı tarif ederken bize iki önemli ölçüden söz eder ve şöyle buyurur. Günah, vicdanına ağır gelen ve insanların görmesini arzu etmediği şeydir. Günah nedir? Sorusunun cevabı günah, vicdanına ağır gelen ve insanların görmesini arzu etmediği şeydir. Hadis-i şeriften hareketle davranışlarımızda günah şüphesi olup olmadığını belirleyecek en önemli kıstasın vicdan olduğunu öğreniyoruz.
Gerçekten niyet ve eylemlerimiz üzerinde en fazla etkili olan duygu vicdan duygusudur. Vicdan bizlere iyiliği ve kötüyü ayırt etme gücünü verir. Vicdanımız içimizdeki adalet ve hakkaniyet terazimizdir. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem davranışıyla ilgili fetva soran sahabiye vicdanının sesine kulak vermesi gerektiğini ifade etmiştir. İç sesimizi bastırarak doğruyu bulamayız. Bu sebeple bir şeyin günah olup olmadığını araştırırken vicdanımızın sesine de kulak vermek zorunda olduğumuzu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Tutum ve davranışlarımızda bize kılavuzluk edecek ikinci ölçümüz ise şeffaflıktır. Şeffaflık modern bir değer gibi görülse de bin dört yüz yıl önce sevgili Peygamberimiz tarafından mümince bir hayatın en önemli ölçüsü olarak ortaya konmuştur. Şeffaflık, küfürden daha aşağılık bir durum olarak görülen münafıklık ve ikiyüzlülüğün panzehiridir. Şeffaflık daima Allah'ın murakabesi altında olduğunu unutmadan özü, sözü bir yaşamaktır. Hazreti Mevlana'nın ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol sözünde ifade, ifadesini bulan bir hayat standardını yakalamaktır. İlişkilerimizde, iş ve eylemlerimizde doğru ve dürüst olmak ancak şeffaf olmakla mümkündür. Hayatımızı kabul etme erdemine de ancak şeffaf olarak ve şeffaf kalarak sahip olabiliriz. Bu sebeple diyebiliriz ki şeffaflık tutarlı yaşamanın, tutarlı yaşayarak huzurlu olmanın altın yoludur. Vicdanımıza uygun, açık, şeffaf ve hesap verebilen bir hayatın insanın hem kendisi hem de toplum hayatı açısından en önemli yol olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallah.